Selam güzel ruhlar. Bir gün daha devirirken gelin birazcık da hayattan ve bizden bahsedelim. Hayatta öğreneceğimiz çok şey var biliyorum. Ama en büyük şey de kendini bilmek, kendini tanımaktır. Ve bunun için de inanın ki öğreneceklerimizin bir sınırı olmadığıdır. Çünkü ne kadar çok şey öğrenirsek öğrenelim, yaşamda o kadar çok şeyi beraberinde kendimizi tanımak için gelir. Bu öğretilen hayatın içerisinde öğrenebilmemiz için daha da birazcık bu benim yönüm hangisi, benim hayat amacım ne, ben kendimi ne kadar tanıyorum dersen gel bu sorularla açalım. Sen kendini ne kadar tanıyorsun ve ne kadar biliyorsun? Yaklaş öyleyse. İster bunları not al, ister hemen cevapla. Mesela e, hangi anlarda kendini tamamen hayatta coşkulu ve tatmin olmuş hissediyorsun? Veya her sabah kalkıyorsun, seni harekete geçiren, şimdiye kadar en çok motive eden şeyler ne? Onları bir listele. Ve senin için gerçekten önemli olan, seni yönlendiren temel değerler neler bunların içerisinde? O değerleri de yaz. Ama lütfen burada toplumdan ya da aileden bağımsız olarak yazma. İşte burada senin için mükemmel bir gün nasıl geçerdi dersen, günün anekdotu olarak o gün seni mutlu ve tamamlanmış hissettiren neler olur mesela? Veya bugünkü hayat tarzına devam edersen, şu anki yaşlandığında keşke yapmasaydım ya ya da keşke yapsaydım diyeceğin şeyler neler olurdu? Onları da bir listele. Burada eğer e, başarısızlık riskin olmasaydı, herkesin bir başarısızlık takıntısı var ya, neye başlardın veya neyi yapardın? Bir daha veya asla yapmam dediğin ama gizliden gizliye tekrar tekrar yapmak istediğin bir şey var mı? Ben onu buldum ve şimdi çok mutluyum. Hangi konuda içinden bir ses, ya işte bu gizli tuttuğun yol aslında senin yolun diyor ama sen hala ve hala cesaret edemiyorsun. Veya hayatındaki en önemli ilişki hangisiydi? Sana ne öğretti? Bunu kocaman kocaman harflerle yaz. Yaptığın şeyle kim olduğun arasında bir uyumsuzluk hissediyor musun? Bu meslek olabilir, iş olabilir, ilişki olabilir, kariyer olabilir, arkadaşlık olabilir. İşte burada seni yoran ama bir türlü bırakamadığın bu saydıkların içerisinde şeyler, en güçlü şeyler ne? Ve niçin bırakamıyorsun? Bunları yaz. Ve göreceksin ki kendine ne kadar zaman tanır, not alırsan, iç sesini dinleyip tekrardan tekrardan geri bildirim yaptığın zaman artık kendini tanımış ve hayatın içerisinde aslında çok şey öğrenirken bir bakmışsın ki hayatı sana öğreten olmuşsun. Unutma güzel ruh, güneşle birlikte her zaman doğuyor umutlar. Ama yaşamın içerisinde sen olduğunda o içindeki güneşi her zaman, her halde ne yaşıyorsan yaşa hep doğacaktır. Haydi o zaman parıltını bol tut. Çünkü bu hayat sen varsan var. Sevgiler.